Evet kıymetli arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. onuncu günde mezhepler tarihiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Mezhepler tarihine de iki gün ayırdık. onuncu ve on birinci günlerimiz mezhepler tarihine gidecek. Ortalama beş videoda biter diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, inşallah bu şekilde ilerler. Şimdi değerli arkadaşlar, sizlere başlamadan hemen şuradaki motivasyon sözünü okumak istiyorum. Diyorum ki tarih hayal edenleri değil gerçekleştirenleri yazar. Arkadaşlar hiçbir zaman hayal etmek tek başına yeterli değildir. Hayal ile birlikte bazı şeyleri eyleme, fiile dökmemiz lazım arkadaşlar. Hani yine derse bağlayacağım ama hariciler diyor ya, iman ile amel bir bütündür. Arkadaşlar hayal ile çalışmak bir bütündür. Hayal olmadan hiçbir şey ortaya çıkmaz. Önce hayal edeceksin, daha sonrasında onu başarıya dökeceksin, azme dökeceksin ki ardından güzel sonuçlar gelsin. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Şimdi mezheplerle ilgili önemli kısımlara baktığımız zaman arkadaşlar İslam mezhepler tarihi dersi işliyoruz biz şu an. İslam mezhepler tarihi nedir biliyor musunuz? Geçmişten günümüze kadar siyasi, itikadi gayelerle vücut bulmuş e, İslam düşünce ekolleri diyebileceğimiz beşeri ve toplumsal oluşumlarını, doğdukları ortamları, doğuş sebeplerini, teşekkül süreçlerini, fikirlerini, mensuplarını, nerede çıktıkları, hangi bölgede yayıldıkları vesaire, bunların hepsini arkadaşlar dikkat et, son cümle bizim için önemli. Betimleyici ve tarafsız bir gözle inceleyen ilim dalıdır değerli arkadaşlar. O yüzden İslam mezhepler tarihi bunların hepsini tarafsız bir şekilde ele almaktadır. Dikkat et. Tamam mı? Yani sorularda geliyor. Aşağıdakilerden hangisi İslam mezhepler tarihinin özellikleri arasındadır diye buradan bahsetmektedir. Mezhep gidilen yol demektir arkadaşlar. Dinin görüş, yorum, anlayış farklılıkları sebebiyle ortaya çıkan kollarına biz mezhep adını vermekteyiz. Diğer bir ifadeyle arkadaşlar, dinin anlaşılması, yorumlanması çabalarına biz yine mezhep adını vermekteyiz diyeceğiz. Arkadaşlar makale ne demek makale? Fırkaların siyasi ve itikadi tartışmaları, görüşlerin açıklanması, savunulması, karşıt fikirlerin reddedilmesi için kaleme almış eserlerdir arkadaşlar. Yani kendi fikirlerini savunmak, karşıt fikirleri reddetmek amacıyla kaleme alınmış eserlere biz makale türü eserler adını vermekteyiz. Ve burada en önemli eser Eşari'nin Makalatul İslami'nin adlı eseridir değerli arkadaşlar. İlk makalat örneklerine de baktığımız zaman Hariciler, Mürciye, Şii, Mutezile tarafından kaleme alınmıştır. Niye? Çünkü bunlar da kendi mezheplerini savunma arzusu yer almaktadır diyeceğiz. Arkadaşlar burayı dinler tarihinde anlatacağım ama yine söylemiş olalım.
Karşılaştırmalı dinler tarihiyle ilgili ilk eser yine Şehristani'ye aittir. Arkadaşlar fırka ne demek biliyor musunuz? Fırka. Zümreleşmeler demektir arkadaşlar. İtikadi ve siyasi nedenlerden dolayı ortaya çıkan her bir gruba, zümreye biz fırka adını vermekteyiz. Mesela Harici fırkası bir fırkadır. Ehli sünnet fırkası bir fırkadır arkadaşlar. O yüzden itikadi ve siyasi nedenlerden dolayı ortaya çıkan fikirlere fırka adını vermekteyiz. Peki hocam fırkalar grup ise fırkayı naciye nedir? İşte arkadaşlar bu da kurtuluşa erecek olan grup demektir arkadaşlar. Bakın ee, hani hatırlarsanız Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Ümmetim yetmiş iki fırkaya ayrılacaktır. Bunların içerisinden sadece bir grup cennete girecektir. İşte bütün gruplar kendilerini fırkayı naciye olarak görmektedir. Ama biz genelde ehli sünnet için fırkayı naciye, yani kurtuluşa erecek olan fırka olarak görmekteyiz. Arkadaşlar Milel ve Nihal kavramı. Milel vahye dayanan dinleri, Nihal ise batıl dinler için kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Buraya dikkat et. Bidat, ehli bidat, ehva, ehli heva kavramlarına baktığımız zaman bidat neydi arkadaşlar? Peygamber Efendimiz, sahabe ve tabiun döneminden sonra ortaya çıkan ve dini delillere dayanmayan görüşlere biz bidat adını vermekteyiz arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Ancak bidat kelimesini şöyle kullanmışlardır. Kendi heva ve arzularıyla oluşturulan yorumlar şeklinde de kullanılmıştır diyeceğiz. Arkadaşlar ehli sünnet vel cemaat ne demek? Peygamberin sünnetine uyanlar, sahabe ve tabi'in yolundan yürüyenlere biz ehli sünnet vel cemaat adını vermekteyiz arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde zaten ehli sünneti biz işlemiş olacağız. Arkadaşlar mezheplerin ortaya çıkması nedenlerine baktığımız zaman aslında ben bunları kelamda anlatmıştım. Mesela insanın tabiatı. Arkadaşlar insan düşünen bir varlıktır. Ve her insan birbirinden farklı düşünebilir. İşte bu farklı düşünmeler ne ortaya çıkarmıştır değerli arkadaşlar? İnsanların mezhepleri farklı zümreleşmeleri ortaya çıkarmıştır. Nasların tabiatına baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de muhkem ayetler vardır, müteşabih ayetler vardır. İşte bu müteşabih ayetlerin yorumu birbirinden farklı olabilir. İşte o yüzden bu da insanlar arasındaki gruplara, zümreleşmelere sebep olmuştur. Yine farklı din ve mezheplerle ortaya çıkan etkileşimler arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz yeni Müslüman olanlar eski düşüncelerin üzerinden atamıyordu. Mesela Şia'nın işte örnek veriyorum Mehdilik anlayışı. Veya işte ne bileyim farklı dinlerin farklı anlayışı. Yani bunlar yeni Müslüman olmuş kişiler tarafından tam benimsenemediği için arkadaşlar eski düşünceleri tekrar ortaya çıkarmışlardır diyeceğiz. Peki siyasi faktörlere baktığımız zaman arkadaşlar buraya dikkat etmemiz lazım. Halife seçimi. Yani Beni Saide Sakifesi. Arkadaşlar İslam tarihinde anlatmıştım. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde Hazreti Ebubekir daha adaylık vesaire bir şey konuşmadan hatırlarsanız Ensardan Sa'd bin Ubade'yi imam tayin etmişlerdi arkadaşlar Beni Saide Sakifesi'nde. Bunu duyan Hazreti Ömer ve Hazreti Pe- e, Hazreti Muhammed Hazreti Ebubekir geldi, affedersiniz. Dedi ki imamlar Kureyş'tendir sözünü söyledi değerli arkadaşlar. Bakın imamlar Kureyş'tendir sözünü söyledi. İşte bu söz e, artık İslam tarihinde, mezhepler ve kelam tarihinde çok önemli bir noktaya gelecek. Çünkü imamlar Kureyş'tendir sözü halifelik seçiminde Sa- e, Sa'd bin Ubade'yi halife yapmayan bir söz olmuştu. Bakın bu da bir siyasi. Çünkü haricileri biraz, birazdan işleyeceğiz, diyecekler ki imamların Kureyşler olma zorunluluğu yoktur diyecek. Yani bunu bir görüş olarak benimsemiş. Arkadaşlar Hazreti Osman'ın hilafeti ve sonrasında meydana gelen ihtilaflar. Arkadaşlar İslam tarihinde yine anlattım. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra Ali, Ayşe, Talha, Zübeyir biliyorsunuz bunların hepsi ne yaptılar? Cemel Savaşı'nda karşı karşıya geldiler. Ve sana dikkat edecek ve soru değeri taşıyacak bir şey söylüyorum. Arkadaşlar Cemel vakasından sonra karşımıza üç tane e, mezhebi problem ortaya çıkacak. Birincisi büyük günah tartışmaları. Yani bu ölen kişiler, buradaki savaşan kişiler diyelim daha doğrusu büyük günah işlediler mi? İki, iman amel münasebeti. İman amel münasebeti. Üç, kulların fiillerinin kime ait olduğu tartışması. Yani bunlar Allah tarafından mı savaştılar, kendileri mi savaştılar gibi e, bu hususlar karşımıza gelmektedir. Kader meselesi de çıktı ve üç problem, yani bahsetmiş olduğum üç, üç problem şudur arkadaşlar. E, ilk dönem kelami konuları arasında yer almaktadır. Mesela bize Rüyetullah kavramını sorarsa o daha sonraki kavram. Allah'ın sıfatları tartışmasını sorarsa daha sonraki kavram. Efendime söyleyeyim İşte eee, sıfatlar, halkul Kur'an kavramını sorarsa o sonraki. Ama ilk üç kelami konular bunlardır arkadaşlar. Yine burayı Gadir Hum olayını ben eee Şia'nın ortaya çıkışında etkili olan bir olaydır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz veda haccı dönüşünde Gadir Hum dediğimiz mevkide ashabını toplayarak ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır dedi arkadaşlar. Eee, ve bu olay Şia diyor ki peygamber kendisinden sonra gelecek olan ismi Hazreti Ali olarak seçmiştir diyor. İşte Gadir Hum olayı da bizim için bu şekilde olacak. Şia'da ben burayı anlatmış olacağım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Burası bizim için çok önemli. Haricilik. ÖSYM'nin en çok soru sorduğu mezheplerden birisidir arkadaşlar. Hariç adı üstünde bak, hariç çıkmak, ayrılmak, isyan etmek anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. Harici kelimesinin çoğulu ise havariçtir. Havariç gerek dini gerek siyasi konularda aşırı görüşleri ve faaliyetleri olan fırkadır arkadaşlar. Biliyorsunuz Hazreti Ali'yi destekleyen bir grup tahkim nedeniyle ortadan ayrılmıştı arkadaşlar. Ve ortadan ayrıldığında ne dedilerdi?
Biz sizden hariciz demişti. Hüküm yalnızca Allah'a aittir sloganını kullandıkları için la hükme illallah dediler ve Hazreti Ali'den ayrıldılar. İşte biz bunlara hariç adını vermekteyiz. Arkadaşlar şimdi bunların e, diğer isimlerine baktığımız zaman dikkat et. Şurat ismi verilmektedir ve kendilerinde en çok sevdiği isimdir. Neden? Arkadaşlar bunlar Allah yolunda savaşıp canlarını ve mallarını Allah'a satan, Allah'ın da bunları cennet karşılığı satın aldığı kimseler olarak ifade etmektedirler. Bakın şurat. Hocam Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Onlar canlarını Allah'a satmışlardır diye. Tam mealini e, söyleyemiyorum ama şimdi bu ayete göre bunlar diyorlar ki biz canlarımızı Allah'a sattık. Yani şöyle düşün arkadaşlar. Canlarını Allah'a satan bir grup, bir toplum korkak olur mu? Asla olmaz. Bunlar asla korkak değil arkadaşlar. Yani ölümden korkmazlar. Ölümden korkmadıkları için sırf bu isimden dolayı, yani Şurat isminden dolayı e, savaşçı özellikleri bile fazladır. Tamam mı? Şurat'ı şöyle kodlayabilirsin. Alışveriş. Şurat, iş, güç, alışveriş. Tamam. Havariç. Arkadaşlar hicret edenler anlamında. Nereye hicret ediyorlar? Allah'a ve peygambere hicret edenler. Ama biz o havariç kelimesini nasıl kodluyoruz? Hazreti Ali'den ayrılanlar olarak söylüyoruz. Ama bunlar diyor ki biz hicret ediyoruz. Nereye? Allah'a ve peygambere. Arkadaşlar Marika ismi hasımları onları bir hadis rivayetine dayanarak dinden çıkanlar anlamında Marika ile isimlendirilmiştir. Yine Muhakkime ismi hatırlarsanız Allah'tan başka hüküm koyacak yoktur sloganını kullanmışlardı arkadaşlar. Bundan dolayı da Muhakkime ismi alınıyordu ve zaten tahkimden çıkarken bu isimle çıkıyorlardı. Allah'tan başka hüküm koyacak yoktur sloganını kullanıyordu. Vaidiye ismi arkadaşlar bakın bunlar kendilerinden olmayanları kafir olarak nitelerler. Çoğunluğu yani bir iki mezhep hariç kendi anlayışlarına uymayanları günah ve günah işleyenleri tekfir etmelerinden dolayı bu isim verilmiştir Vaidiye. Haruriye ise değerli arkadaşlar Sıffin Savaşı'ndan sonra Harura denilen bölgeye çekildikleri için bu isim verilmiştir. Bunlar Sıffin Savaşı'ndan sonra Harura dediğimiz bölgeye e, çekiliyorlar değerli arkadaşlar. Ve bu bölgede artık toplanıyorlar. Böyle bir durum var. Vehbiye ise liderleri Abdullah bin Vehb'e nispet ile arkadaşlar Vehbi ismi verilmiştir. Arkadaşlar buradan soru gelir. Aşağıdakilerden hangisi haricilerin diğer isimleri arasında yer alır almaz tarzında soru gelir. Açıklamasını ister verebilir. Dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bu fırka haricilik Müslümanlar arasında ortaya çıkan ilk fırkadır değerli arkadaşlar. Yani siyasi itikadi gayelerle ortaya çıkan ilk fırkadır. Biliyorsunuz Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali'yi destekleyen bir grup daha sonrasında hakem olayında Hazreti Ali'den desteğini çekerek la hükme illallah, yani hüküm yalnızca Allah'a aittir sloganıyla ortaya çıkmıştır değerli arkadaşlar. Ve daha sonrasında sistematik bir hale ne zaman gelmiştir? Nehrevan Savaşı'nda gelmiştir değerli arkadaşlar. Nehrevan Savaşı'nda Hazreti Ali haricilerin çoğunluğunu öldürmüş ve bu savaşta sistematik hale gelmişlerdir.
Emeviler döneminde çok fazla isyan ettiler değerli arkadaşlar. O yüzden Emevi yönetimi Mürciye'yi desteklemiştir. Niye? Çünkü Mürciye'de bir ayaklanma vesaire yok. Ama Abbasiler de çok çok hareketli değillerdi. Arkadaşlar hariciliğin ortaya çıkmasında neler vardı? İslam toplumundaki hızlı kültür değişimi vardı değerli arkadaşlar. Yine bunlar göçebe hayatta yaşayan insanlardır. Göçebe hayatta yaşayan insanlar yerleşik hayata geçince ne oldu arkadaşlar? İşte burada bir problem ortaya çıkmadı. Benimsi, ortaya çıkmaya başladı ve orayı benimseyemediler değerli arkadaşlar. Yine Kureyş'in merkezi otoritesine karşı oluşan tepkiler var. Kureyş'in o zaman mesela imamlar Kureyş'tendir sözünü kabul etmiyorlar değerli arkadaşlar. Yine Hazreti Osman'ın yönetiminden beri gelen otorite boşluğu var. Yine Kur'an'ın zahirine dayalı din anlayışı, bunlar Kur'an'ı zahirine göre yorumlarlar. İşte bu da hariciliğin ortaya çıkmasının en büyük etkenlerden birisidir. Arkadaşlar gelin haricilerin üzerinde ittifak ettikleri konulara bakalım. Diyorlar ki halife olmak için Kureyş'te olmak diye bir şart yoktur. Köle bile olsa ilim ve cesaret sahibi her Müslüman halife olabilir diyecek arkadaşlar. Yani ben şöyle kodluyorum burayı. Hatırlarsanız <clears throat> Hazreti Ebubekir'in imamlar Kureyş'tendir lafı vardı. Bunlar diyorlar ki hayır kardeşim. Hani bedevi karakterde insanlar ya. Biz bedeviyiz. Bedeviler de halife olabilir. Yeter ki alim olsun, yeter ki ilim sahibi olsun diye ben kodluyorum. Arkadaşlar adamlar zaten harici savaşacak yer arıyor. O yüzden zalim imama başkaldırı caizdir. Yine hilafet şer'i bir mecburiyet değildir. İhtiyaçtan dolayı lüzumdur. Yine şefaati inkar ederler değerli arkadaşlar. Haricilere göre amel ve iman birbirinden ayrılmaz bir parçadır değerli arkadaşlar. Bu yüzden büyük günah işleyen kişi iman dairesinden çıkmış olur. Yani bu yüzden amel ile iman bir cüzdür, bir parçadır. Senin imanın varsa amelin de olmak zorundadır değerli arkadaşlar. O yüzden e, amel olmayan kişileri kafir ilan ediyorlar. <clears throat> Tamam mı? Yine Allah hem bu dünyada hem ahirette görülmez diyorlar. Hakem olayını kabul edenler kafir olmuşlardır. Hazreti Ali, Muaviye bunlar kafirdir diyorlar. Zalim imama başkaldırı zorunludur. Arkadaşlar zaten adamlar isyan edecek yer arıyorlar. Bunu da e, söylemiş olalım. Allah'ın zatından ayrı sıfatlar yoktur ve Kur'an-ı Kerim mahluktur. Hariciler de bu konuda sıfatlar konusunda bakın size şunu söylemiştim. Eğer sıfatlar inkar ediyorsa burada şu sonuca ulaşacağız. Allah ahirette görülmez diyecekler ve Kur'an-ı Kerim mahluktur diyecekler arkadaşlar. Sıfatlar konusu da bizim için bu şekilde. Arkadaşlar hariciliğin en belirgin özelliği taassup sahibi olmalarıdır, tamam mı? Zühde, takvaya çok fazla önem vermeleri ve kendinden olmayanları da kafir ilan etmeleri bizim için önemlidir diyeceğiz. Şimdi haricilerin mezheplerine baktığımız zaman muhakkime, bu fırka halifetin, hilafetin daha doğrusu Kureyş'e aidiyetini reddederek Hazreti Ali'yi kafir ilan etmiştir değerli arkadaşlar. Ezarika, arkadaşlar haricilerin en sert mezhebidir. En ezici mezhebidir. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar harici olmayanların <clears throat> çocuklarını dahi öldürün diyorlar. Büyümesinler, öldürün diyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. Nafi bin Ezrak'a nispet edilen bir görüştür. Cemel ve Sıffin'e katılan herkesi kafir ilan eden bir görüştür arkadaşlar. Kendinden olmayanları öldürülmesi gerektiğini söyleyen görüştür. Necadat'a baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Ezarika fırkasına katılacakken onların sert olduğunu anlayıp ayrı bir mezhep kuran anlayış. Burada Necadat mezhebinde doğrudan kendilerinden olmayanları öldürün demiyorlar. Yine Sufriye, günah işleyenler müşrik olmakla beraber yine muhalif olma, olanları öldürmeyelim diyor arkadaşlar. Acari'de dikkat et şunu söylüyor. Abdülkerim bin Acret'in başlarında oluşan bu fırka kafirlerin çocukları hakkında buluğ çağına gelip İslam'ı kabul veya reddettikleri sabit olmadan hüküm verilmeyecek. Yani Ezarika fırkasının kafirlerin çocuklarını öldürün demesi üzerine bunlar diyor ki onlar buluğ çağına gelip kararlarını versinler. Ona göre İslam mı seçecek, diğer din mi seçecek, ona göre karar verelim diyor. Yine Sealibe Acaride ile hemen hemen aynı görüştedir arkadaşlar. Kafirlerin çocuklarına buluğ çağına gelinceye kadar günah beslememek gerekir. Onu söylüyor. Beyheysiye iman, ilim, ikrar ve amelden meydana gelir diyorlar. Ve bunların içerisinde en ılımlı arkadaşlar İbaziye'dir. Abdullah bin İbaz'a nispet edilmektedir. Bak İbaziye bize, İbaziye bize, bize yakın olan mezheptir arkadaşlar. Bunlar büyük günah işleyenlere doğrudan kafir demez, nimet küfrü içerisinde olan, olduğunu söyleyendir. Yine biz nimet küfrü kavramını Zeydiye'de göreceğiz arkadaşlar. İşte dikkat et, bu fırkalar içerisinde en ılımlı kol İbaziye koludur. ÖSYM bizlere ne sordu biliyor musunuz? Aşağıdakilerden hangisi e, harici fırkaların üzerinde ittifak ettiği konulardan birisi değildir? İşte büyük günah işleyenlerin kafir ilan edilmesi haricilerin ittifak ettiği konu değildir. Niye? İbaziye diyor ki kafir yerine e, nimet küfrü ifadesini kullanmaktadır diyeceğiz. Arkadaşlar İbaziler günümüze kadar gelmiştir. Çünkü neden? Ilımlı bir koldur. Ve günümüzde Fas, Tunus, Cezayir, Madagaskar ve özellikle Umman yakınlarında e, yer almaktadır. Ve haricilik denince ilk akla gelecek olan büyük günah işleyenlerin kafir olduğudur değerli arkadaşlar. İşte bizim için haricilik bu şekildeydi diyeceğiz. Bakın dikkat et, soru değeri taşıyan bir kısımdır haricilik. Evet, geldik arkadaşlar şimdi haricilerin tam zıttı, yani tam zıttı demeyelim ama etliye sütlüye karışmayan, ılımlı bir politika seyreden e, mezhep bizim için mürciye mezhebi. Arkadaşlar hariciler ne diyordu? Büyük günah işleyenler kafirdir diyordu. Bunlar diyor ki büyük günah işleyeni fasık mümin olduğunu, günahkar mümin olduğunu ama sonuçta mümin olduğunu, ancak ahiretteki durumunun da Allah'a bırakılmasını kabul eden topluluklara biz mürciye adını vermekteyiz. Yani büyük günah işleyenler bu dünyada mümindir. Ancak ahiretteki durumları Allah'a kalmıştır. Allah'a irca edilmiştir diyeceğiz. Arkadaşlar bakın. Mürciyenin ilk bulguları ne zaman ortaya çıkmıştır? Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle ortaya çıkmıştır. Nasıl ortaya çıkıyor? Hazreti Osman'ı şehit eden bir grup arkadaşlar sessiz kalıyor. İşte bu sessiz kalmada Mürciye'nin ilk habercisi olmuştur diyeceğiz. Ve mürciye kelimesini ilk kullanan isim ise yine Nafi bin Ezrak'tır arkadaşlar. Şimdi mürciyenin en temel önemli görüşü nedir? Büyük günah işleyenlerin cezalandırılıp cezalandırılmadığı konusunda görüş beyan etmiyor. İşte görüş beyan etmediği için arkadaşlar bu konuda nasıl adlandırılıyor? Şükkat ismiyle adlandırılmaktadır diyecek. Şimdi diğer isimlerine baktığımız zaman Şari ismi kullanılmaktadır. Neden? Canlarını ve mallarını Allah'a satanlar anlamında. Bakın tek hariciler değil. Ehlül cemma. Arkadaşlar bunlar ümmetin birliğini korudukları için bu isim. Ümmetin birliğini sağlamak istedikleri için bu isim verilir. Arkadaşlar Mutezile ismi verilir bunlara. Tarafsızlar anlamında kullanılmaktadır. Huleysiye ise yine siyasi çekişmelerden uzak duranlar anlamında kullanılmaktadır diyeceğiz. Arkadaşlar mürciye nasıl ortaya çıktı, niye ortaya çıktı? Mürciyenin ortaya çıkışındaki etkilere baktığımız zaman birincisi harici zihniyeti. Arkadaşlar haricilerin yapmış olduğu sert politika ümmetin birliğini zedeledi. Bunlar da ümmetin birliği için böyle bir şeye kalkıştılar. Emevi Haşimi çekişmesi. Kardeşim bir tarafta Emeviler öldürüyor, bir tarafta Haşimiler öldürüyor. Bunlar dediler ki hayır böyle olmaz. İrca etmemiz lazım, orta yolu bulmamız lazım dediler. Yine Emevilerin yapmış oldukları sert politika, her şeyi Allah'ın üzerine atan politika mürciyenin ortaya çıkmasını etkilemiştir arkadaşlar. Arkadaşlar mürciye ile ilgili ilk eser Muhammed bin İbnül Hanifiye'nin kaleme aldığı Kitabul İrca adlı eserdir arkadaşlar ve mürciye ile ilgili ilk eser olarak karşımıza gelmektedir. Ve burada mürciye dediğimiz zaman ilk aklımıza gelecek olan günah işleyenlerin akıbetinin Allah'a havale edilmesi gerektiğini savunmaktadır. Allah'a havale etmelerini savunanlara biz mürciye adını vermekteyiz değerli arkadaşlar. Şimdi mürciyenin bazı görüşlerine baktığımız zaman iman dil ile ikrardan ibarettir arkadaşlar. Dil ile ikrar. Mürciye ile beraber kelamda anlatmıştım. Bunu söyleyen, yani imanın dil ile ikrardan olduğunu söyleyen Kerrami'yi de hatırlarsanız. Bakın arkadaşlar, büyük günah işleyenlerin durumu. Büyük günah işleyenler bu dünyada imanlı kabul edilir. Ancak ahiretteki durumları Allah'a irca edilir. Tamam. Allah dilerse affeder, dilerse cezalandırılır. İman amel ilişkisine baktığımız zaman amel ile iman bir cüz değildir arkadaşlar. İman ayrıdır, amel ayrıdır. Ve iman ve amel ayrı oldukları için iman artmaz ve eksilmez arkadaşlar. Ve Ebu Hanife de bu görüşü sergiliyor. Bize göre iman ile amel bir cüz değildir. Arkadaşlar o yüzden Ebu Hanife'ye mürciye denmiştir. Tabi mürciye değildir kendisi ama mürciye ithamına maruz kalmıştır. İşte Ebu Hanife'ye mürciye ithamına maruz kalmasının temel sebebi iman amel ilişkisidir. Arkadaşlar İmanda istisna konusu. Mürciye mezhebi imanda istisnayı kabul etmez. Yani bir kişi inşallah ben müminimdir diyemez değerli arkadaşlar. İmanda şüphe olamaz. Ya mümindir ya kafirdir. İmanda istisna konusu budur ve imanda istisnayı mürciye kabul etmez arkadaşlar. Ben inşallah müminimdir diyemez. Peki mürciye tavır sergileyen ilk isimler Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebu Vakkas, Muhammed bin Mesleme, Usama bin Zeyd. Bunlar arkadaşlar ümmetin birliği için böyle bir yola girmişlerdir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci dersimizin sonuna geldik. İkinci dersimizde Mutezile mezhebinden başlayacağız. Ee, yorum, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Ee, hakikaten beğeniler, yorumlar bizi motive ediyor. O yüzden e, şimdiden çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.